Değerli izleyicilerimiz, kıymetli Rehber TV izleyicileri, yeni bir programla daha birlikteyiz inşallah. Bu haftaki gezimizde, bu haftaki maceramızda Gaziantep'teyiz. Gaziantep ilimize yaklaşık 60 kilometre mesafede bulunan eski adı Ehneş, yeni ismi ise Gümüşgün köyündeyiz. Gümüşgün köyü, Ehneş köyü tarihi bir yer, tarihi bir oluşum. Bura Roma dönemine kadar tarihin uzantıları var burada. Arkamda gördüğünüz yapılar da çok eski, yüzyıllara ait yapılar. Köyde hala yerleşim var. İnsanlar oturuyorlar burada, köylüler var. Bu köyün hemen dibinde Fırat Nehri var. Birazdan orayı da göstereceğiz. Fırat Nehri'ne sıfır bir yer burası. Bin yıllardır akan kadim Fırat Nehri. Burada ne medeniyetler, ne uygarlıklar yaşamış, ne insanlıklar, ne tarihler gelmiş geçmiş burası. Fırat'a sıfır, Fırat Nehri'nin Fırat Nehri havzası burası. Şimdi buraları gezeceğiz. Bu köyü, Ehneş Köyü'nü, tarihi Ehneş Köyü'nü gezdikten sonra Kamışlı Köyü'ne doğru Fırat Nehri'nin yukarı Adıyaman tarafına doğru, suyun geldiği tarafa doğru Fırat Nehri'ne paralel bir şekilde geze geze tarihi oluşumları, güzel manzaraları hep birlikte sizlerle keşfedeceğiz inşallah. Hadi başlayalım yürüyüşümüze. Değerli izleyicilerimiz, Ehneş Köyü'nü, tarihi Ehneş Köyü'nü gezmeye devam ediyoruz. Ta Roma, Bizans dönemlerinden kalma. Şu hemen arkamda altta görünen tarihi bina, tarihi yapı en az 1000 yıllık olduğu söyleniyor. Zamanın krallarına aitmiş o ev. Kevan Ağa da derlermiş. Sonradan Osmanlı'ya falan geçtiğinde sanırım öyle isimler değişmiş. Orada Kevan Ağa'nın da eviymiş zamanında. Kral evi olduğu da söyleniyor. Hemen yanındaki de akrabalarının eviymiş. Harebe olan bir yer. Ehneş Köyü'nü keşfetmeye, gezmeye devam ediyoruz efendim.
Maceramız, yürüyüşümüz devam ediyor. Kralın evindeyiz. Böyle kralın evinden manzarası yani hiç de azımsanamayacak, küçümsenemeyecek bir yer. Hakim bir yerde, yüksek bir yerde. Ve Kadim Fırat Nehri Suriye'ye doğru ve oradan Körfez'e doğru gidiyor buradan. Köyün eski kalıntılarını aşağıda görüyorsunuz. Köy baraj göletiyle, Birecik barajıyla suyun altında kaldı. Hemen burada kısa bir çekim yapıp arkadaşlarımıza yetişelim inşallah.
Değerli izleyicilerimiz, maceramız, yürüyüşümüz devam ediyor. Kadim Fırat Nehri kıyısında Ehneş'ten, tarihi Ehneş köyünden.
Dağdayız.
Dağdayız değil mi? Dağda geziyoruz. Bunlar da benim oğullarım. Mustafa'yı biliyorsunuz, daha önceki programın birkaç programda göstermiştik sizlere. Bu da en küçük çocuğum Ertuğrul. Ertuğrul merhaba de.
Merhaba.
Evet, o en küçük, onun büyüğü bu. Bunlardan 3 tane daha büyük var. İkisi üniversite okuyor. Biri bitirdi, biri de son senesi. 3 tane daha var. Yani toplam 5 çocuk var bende. Bunları da böyle ufak ufak doğa, dağ gezilerine alıştırıyorum. Nasıl çocuklar, memnun musunuz Mustafa?
Çok memnunum.
Güzel mi?
Çok memnunum.
Ertuğrul?
Ne?
Sevdin mi sen buraları?
Hı hı.
Hep gelecek misin dağlara?
Hı hı.
Tamam. Şimdi biz çocuklarımızla böyle ailece geldik. Yine akrabalarımız falan da var burada. Yeğenlerim falan var. Bacanağım var. Geldi. Ailece böyle geziyoruz. Güzel hava. Burada yaklaşık 18-19 derece bir sıcaklık var. Fırat Nehri'nin kenarı. Fırat'ın hemen karşısı Urfa, Şanlıurfa toprakları. Burası da Gaziantep toprakları. İkisinin ortasında sınırdan böyle Fırat Nehri'nin sınırından güzel manzaralarla, az önce izlediğiniz manzaralarla birlikte yine sizlere güzel manzaraları tanıtmaya, çekmeye, göstermeye çalışacağız efendim. Birazdan tekrar görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Güle güle.
Kıymetli izleyicilerimiz, maceramız, yürüyüşümüz, serüvenimiz devam ediyor. Gaziantep'teyiz. Ehneş'ten Kamışlı'ya yürüyoruz. Fırat Nehri kenarından, Fırat Nehri Birecik Baraj yapılınca bu bölgede böyle kollar çıkmış, aralara girmiş gölet şeklinde. Bu kolun devamında az ileride ağaçlar vardı ve oradan vadiden güzel bir pınar geliyordu. Kalabalık bir ortam olduğu için orayı pek alamadım. Bayağı yoğundu. Çekim yapacak pek şey yoktu. Devam ediyoruz yürüyüşümüze.
Yürüyüşümüz sırasında karşımıza böyle bir kaya çıktı. Koltuk kaya diyorlar buna. Defineciler daha farklı anlamlarda kullanıyorlar bunu. Bunun olduğu yer işte karşısında, sırtında, yanında, yununda mezarların, kral mezarların veyahut da mağaraların veyahut da define hazinelerin olduğu sıkça söylenir efendim bu koltuk kayalardan. Hemen sırtında görünüyor, çalın hemen arkası dağın ucunda birkaç tane böyle pencere var orada. Delikler, mağaralar var. Oralarda tarihi oluşum işte bunlar bir takım işaretler, bir takım bulgular böyle oyulmuş, yapılmış kaya. Şurada da bir curum var. Koltuk kaya ve arkasında da yine güzel oluşumlar. Devam ediyoruz maceramıza. Değerli izleyicilerimiz, maceramız, serüvenimiz devam ediyor. Tüm heyecanıyla, tüm güzelliğiyle. Ehneş'ten Kamışlı Köyü'ne doğru intikal ediyoruz. Burada dar bir boğaza rast geldik, dar bir geçite rast geldik. Uçurum, kayalık. Şöyle gösterelim, arkadaşlarımız oradan geçmeye çalışıyorlar. İp bağladık, ip gerdirdik. Ama yine de bir hayli tehlike var. Görüyorsunuz. Panik atak rahatsız olan arkadaşlarımız var. Yükseklik korkusu olan arkadaşlarımız var. Onlara yardımcı oluyor ekip arkadaşlarımız. Duyuyorsunuz, <laughs> moral alkışları yapıyorlar. Çocukları geçirdik. Şimdi arkadaşlarımız geçiyor oradan. Bazıları ailece gelmişti. Zorlu bir parkur oldu. Ya daha doğrusu burası zorlu oldu. Diğer taraflar kolaydı, öyle zorluğu yoktu.
Bir taraf böyle uçurum. Bir tarafta şöyle göstereyim. Fırat Nehri havzasındayız. Birecik Baraj Göleti burası. Kamışlı köyünde de çok az kaldı. Birazdan orada olacağız. Orada balıkçı bir abimiz vardı. O bizlere balık tutmuştu. Akşamdan ve sabahtan kaldırmıştı. Orada bir güzel balıklarımızı da yiyeceğiz. İhtiyaçlarımızı gidereceğiz. Sonra dönüşe geçeceğiz inşallah. Maceramız, yürüyüşümüz tüm heyecanı, tüm güzelliğiyle devam ediyor. Az önceki görüntülerde de izlediğiniz gibi uçurumun kenarından, dağların, vadilerin dibinden geçtik efendim. Bir hayli de heyecanlandık, çocukları geçirdik. Burada güzel bir oluşum gördük. İnsan yapımı, el yapımı görüyorsunuz. Göz göz oymuşlar. En üst tepesine de çıktım. Bir curum vardı. Onun içinde bir curum daha vardı. Küçük. Bu arka manzaramızda görüyorsunuz Fırat Havzası, Birecik Baraj Göleti. Şurayı da ayrıca göstereyim sizlere. Bu arada Şubat ayındayız. Çiçekler açmış burada. Burada bir bahar havası var. Arka manzaramızda görüyorsunuz. Vadi. Muhteşem bir görselliği var. Kocaman bir dağ. Ve o dağda oyuntular da var. Onları da görüyorsunuz. Grup halinde gelmeseydik, az bir ekip arkadaşımız olsa o mağaralarda gezecektik ama vaktimiz yok. İlerlememiz lazım. Aileler var, çocuklar var. Hızlı hızlı gitmemiz lazım. Onun için fazla detay alamıyoruz ama.
Değerli izleyicilerimiz, az önce aşağıda konuşuyorduk. Yukarıdaki mağaraları göstermiştim. Şimdi sizin için o mağaraya koşarak çıktım. O mağaraları şu aşağıdaki düzlükte göstermiştim. Oradan buraya çıktım. Ekip arkadaşlarımızı da gösterelim. Oradalar görüyorsun, burunda gidiyorlar. Az bir yolumuz kaldı. Ben de sizler için buraya bir çıkalım, bir keşfedelim dedim. Burada zamanında tabii yapılmış yerleşim yeriydi insanlar tarafından. Fırat Nehri'ne sıfır. Ama şimdi büyükbaş hayvanların kaldığı bir ahır konumuna gelmiş burası. Şurası hoşuma gitti. Bakın buradan çok su akmış. Yani yüzyıllardır diyebilirim, belki bin yıllardır buradan su akmış. Bu oluşumlar kolay kolay oluşmuyor. Yeri belli. Burada da bir cürüm var. Görüyorsunuz, o cüruna sular dolup ihtiyaçlarını gideriyorlardı. Burada yine ip bağlama yerleri var çeşitli ihtiyaçlar için. Yine halen akan bir su var burada. Bunu da gösterelim inşallah sizlere. Görüyorsunuz. Hafif damlama sızma şeklinde. Yani burası biraz temizlense, o suyun olduğu kısım. Altta da bir cürüm var. Orada temizlense akan su yine insanın ihtiyacını giderir. Temiz kalırsa burası. Çünkü kayadan sızarak gelen bir su. Şuralarda halen terlemeler var. Yine şurada bağlama yerleri var. Bir hayli güzel bir oluşum olmuş burası. Ateş yakılmış belli. Şu izleri de gösterelim sizlere. Bakın oradan su terliyor mesela. Çatlaklar vurup buradan delikten buradan şuralara getirip aşağı curuna, buradan da öylesine yine yapılmış. Şuradan da bak biraz akmış. Şu çatlakları hususu yapıyorlar ki ne buradaki gözlere dolsun diye. Şurada daha çok belirgin var. Bak mesela göstereyim, bak oradan böyle akmış. Bu çatlakları kullanmışlar. Burası biraz daha şey duruyor ama şurası daha doğal oluşum. İşte toz, toprak veya terleyen, damlayan sular buralara aksın diye böyle güzel çalışmalar yapmışlar. İşte görüyorsunuz manzaramızı. Burada bir göz daha var. Oraya da girelim bakalım. Buraya da kırlangıçların yuva yerleri yapılmış, yıkılmış. Şurada gösterelim. Bakın şurası.
İp bağlama yeri. Oradan artık aşağı doğru bir şeyler bağlamak için, kullanmak için yapmışlar. Yine şurada var, görüyorsunuz. Şurada var. Bayağı var burada. İşte şurada 2-3 tane daha var. İp bağlama yerleri. Bağlayıp çeşitli eşyalar veya hayvanlarını da bağlamak için kullanıyorlarmış buraları. Böyle güzel manzarası var buranın. İşte Kadim Fırat Nehri, bin yıllardır akan bir nehir. Mükemmel bir coğrafyası var buranın. Arkadaşlarımız sesleniyorlar. Gidelim inşallah onlara. Fazla da geç kalmadan. Değerli izleyicilerimiz, Kamışlı Köyü'ne geldik. Tarihi Kamışlı Köyü. Çünkü eski bir köy. Şu anda köyde yaşayan bir veya iki ev var. Balıkçı var. Üst tarafa yeni yere yerleşme yerine taşımışlar. Tepenin üst tarafına. Fırat Havzası. Tabii köylerin tam böyle dağın dibine kurmuşlar evleri. Eskiden hep böyle yaparlardı. Tarlalar ise Fırat'ın suyunun daha bundan dörtte birini düşünün. O kalan düzlükte de tarla ekimlerini, bostanlarını yapıyorlardı. Şimdi buraya gidip balıkçı abimiz orada bizi bekliyor. Balıklarımızı hazırlamış. Onlar bir güzel afiyetle yiyeceğiz. Çünkü çok acıktık, çok susadık.
Ya. Evet. Mustafa Bey. Çekiyoruz. Son balıklarımız.
Değerli izleyicilerimiz, Fırat kenarında Fırat'tan çıkan balıklardan çeşitleri, kara kuyruk ve sazan balıkları burada.
Geriye gel.
Dayımız bizlere pişirdi. Közde, ateşte kızarttı. Bir güzel afiyetle yiyoruz. Şimdi bunu yemeyen arkadaşlara götürüyoruz. Hadi hep birlikte gidelim.
Afiyet olsun.
Tuzu unutma tuzu. Kim götürürse getirsin.
Değerli izleyicilerimiz, kıymetli Rehber TV izleyicileri, bugün de bir programın sonuna geldik. Ehneş köyünden Kamışlık köyüne geldik, intikal ettik. Burada da yemeğimizi yedik, ihtiyaçlarımızı giderdik. Şimdi de dönüşe geçeceğiz, eve gideceğiz. Güzel bir etkinlik, güzel bir program oldu. Haftaya bir başka programda inşallah tekrar buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık.